Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Stone Hatchet yani taş baltayı nasıl alabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Çok kısa rehber bir video olacak arkadaşlar. Bu baltayı isteyenler için bilgilendirici bir video olması amacıyla çekiyorum bunu. Şöyle ki arkadaşlar, öncelikle bu baltanın özelliklerinden bahsedelim. Bu baltanın öfke modu diye bir özelliği var arkadaşlar. Bu modu belki Trevor'dan hatırlarsınız, yani oyunun single player modundaki Trevor'dan bahsediyorum. Onun bir özel yeteneği vardı hatırlarsanız ve bu özel yetenekle birlikte neredeyse ölümsüz oluyordu arkadaşlar. Ekran turunculaşıyordu ve çok daha fazla hasar verebiliyordu. Bu baltanın da öyle bir özelliği var. İlk kez vurduğunuz zaman bir NPC'ye ya da bir oyuncuya fark etmez. O zaman arkadaşlar o moda giriyorsunuz ve yaklaşık 12 saniye boyunca dediğim gibi ölümsüz olabiliyorsunuz. Yani neredeyse ölümsüz olabiliyorsunuz ama gerçekten çok yararlı bir özellik arkadaşlar. Ve aynı zamanda tabi o süre, dediğim 12 saniyelik süre kesinlikle arttırılabilir bir süre. Her ne kadar kill almaya devam ederseniz ardı ardına aynı şekilde o süre artacaktır. Ve son olarak şöyle bir özellikten bahsedeyim arkadaşlar. Bu baltayı GTA Online'da açtığınız zaman eğer 25 kill alırsanız fark etmez. NPC öldürebilirsiniz, normal oyuncu öldürebilirsiniz, hiç fark etmez. 25 kill aldıktan sonra Red Dead Redemption 2 Online'da da bu balta açılıyor ve orada da oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şimdi bu Stone Hatchet yani taş baltayı nasıl alabileceğinizi anlatmaya başlayayım. Öncelikle normal bir şekilde GTA Online'a giriş yapın ve yaklaşık 5 dakika içerisinde arkadaşlar GTA Online karakterlerinden olan Maude size bir SMS atacak arkadaşlar. Bu SMS'inde sizden kelle avcılığına merakınız olup olmadığını ve ilgilenirseniz başına ödül konmuş birini avlamanızı isteyecek arkadaşlar. Ve bu SMS'ten sonra çok zaman geçmeden size bir mail atacak Maude ve bu mailde peşine düşeceğiniz kişinin resmini size göstermiş olacak. Bu maili mutlaka okumanız gerekiyor arkadaşlar. Okumadan görev aktifleşmiyor ve okuduktan sonra da haritada nerede olduğu gözüküyor.
Görev yerine vardığınız zaman haritadaki sarı çember içerisinde size resmi de atılan hedefi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok zor değil, orada birazcık dolaştıktan sonra bulabilirsiniz. Daha sonrasında hedefinizi bulduğunuz zaman onu isterseniz direkt öldürebilirsiniz, isterseniz de daha az zarar veren bir davranışla birlikte bayıltabilirsiniz. Eğer bayıltırsanız ve bu şekilde Maude'ye teslim ederseniz o hedefi daha fazla para alıyorsunuz arkadaşlar. Ancak hiç önemli değil, istiyorsanız direkt öldürebilirsiniz. Dediğim gibi bir önemi yok. Eğer direkt öldürürseniz görev tamamlanmış oluyor. Ve bu şekilde Maude size toplam 5 tane görev verecek arkadaşlar. Görevlerin arasındaki süre değişkenlik gösteriyor ama çok fazla sürmeyecektir. Yine size SMS ve mail atacaktır. Bu 5 görevi de yaptıktan sonra arkadaşlar, son yaptığınız görevden sonra haritada sarı bir imleç belirecek arkadaşlar. O mekana gidip Stone Hatchet yani taş baltanın sahibi olabilirsiniz. Haritada belirtilen noktaya gittikten sonra ve kasayı açtıktan sonra Stone Hatchet'ı alıyorsunuz ve oyunda bir uyarı çıkıyor arkadaşlar. Videonun başına bahsettiğim gibi 25 kill alırsanız Red Dead Redemption 2'de de bu balta açık olacak ve aynı zamanda burada bahsetmiyor bu uyarıda ama bir de para ödülünüz var arkadaşlar. Baltayla 25 kill aldıktan hemen sonra en sonuncu kill'den sonra arkadaşlar haritanın üzerinde bir uyarı çıkacak ve Stone Hatchet Challenge'ını başarıyla tamamladığınızı söyleyecek. Aynı zamanda banka hesabınıza da 250 bin dolarlık bir ödül gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle Stone Hatchet'ı nasıl alabileceğinizi anlattım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer yardımcı olabildiğimi düşünüyorsanız videoya like atarsanız, yorum atarsanız ve en önemlisi abone olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.